Başla. Evet arkadaşlar. Bugün bin kupa üstünde Stu oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bin kupa yaparken tayit aldığımı düşünmüştüm. Meğerse almamışım. Arkadaşlar, alamamışım. Şimdi bin kupa üstünde oynayacağız zaten. Bin kupa üstünde oynadığımız için soru soru soru. Adamların ismi soru. Çünkü adamlar sordu. Adamlar bize soruyla cevap verdi. Bak bak bak. Tamam. Bakın, biri öldüğünde ismi gözükmüyor. Mesela bende de öyle oluyor. Bin kupa üstünde oynayacağız. Pusuma siz aldanmayın. Şimdi arkadaşlar <clears throat> pusmazsam eksi 8 yerim. Ben bu savaşçılar gibi eksi 8 yerim. Ve bu çok kötü olur. Hedefimiz artı kupada kalmaktır. O yüzden arkadaşlar. Adam gördüm. Burası bittikten sonra pusmayacağım. <laughs> Oraya pusacağım. Bitsem mi ya? Şimdi mi taşlar oradan? <clears throat> Bu hayatlar risk alacaksınız. Oh. Dinam tarlmış tar. Tar dedim var. Nasıldı ya? Adam bana tet atacak. O taç. Orada bir adam var. Çal kontrolü. Çalı boşsa dirin arkadaşlar. Bin tepesinde oynadığım için pusuyorum. Şimdi 4 kişi alsın dallama direceğim. Ben bin tıpa yaparken tayt aldığımı sanmıştım. Meğerse almamışım. Hepinize pardon dilerim, özür dilerim. Keşke tayt alsaymışım. Şimdi atla artık. Bekleyemem bu kadar. Öl. Öldür. Gidiyorsun bari komple git. Oğlum. Ben sıçtım bir sen. Sen sıçtın ben. Öldüm arkadaşlar. Ben mesela adamlarda ismim gözükmüyor öldüğümde. Ama olsun yani. Başta şaremiz yoktu ve altın bir sütü. Altın bir sütü be. Hemen alalım rozetimizi. Rozetimizi alalım ve bu bölmeye buydu aynen, bunu tayalım. Bunun yerine bunu alamam. Bu. Aa, alkışlayan sütü. 10 elmasım da yok ya. Tamamdır arkadaşlar. Güzel bir video oldu ve herkese bay bay.